Merhaba arkadaşlar. 1 Aralık Pazar günü Yay burcunda gerçekleşecek olan yeni ay her ülke için farklı temaları ön plana çıkarırken Türkiye'nin doğum haritasındaki etkilerle birlikte yorumlandığında belirli dinamikleri harekete geçirir. Türkiye açısından bu yeni ay özellikle dış politika, eğitim, hukuk, medya ve turizm gibi konuları ön plana çıkartacaktır. Yay burcundaki yeni ayın genel teması özgürlük, genişleme, macera, öğrenme ve inanç temalarını taşıdığından Yay burcu yeni ayda da yeni başlangıçlar ve niyetlerin tohumlarını ekmek için önemli bir zamandır. Bu enerji Türkiye üzerinde uluslararası ilişkiler, akademik gelişmeler, medyanın gündemindeki konular ve hukuki süreçler açısından yeniliklere işaret eder. Aynı zamanda Yay burcu inanç sistemlerini temsil ettiğinden din veya ideoloji temalı meselelerde de dikkat çekici gelişmeler yaşanabilir. Türkiye üzerindeki potansiyel etkileri ise Yay burcu dış politika ile güçlü bir şekilde ilişkili olduğundan yeni ay döneminde Türkiye'nin uluslararası sahnede daha fazla görünür olacağı, dış politikada daha ön planda yeni adımlar atacağı ya da mevcut süreçlerde hızlı kararlar alacağı bir dönem olabilir. Yeni bir uluslararası anlaşma veya müzakere süreci gündeme gelebilir ancak bu süreçte aceleci kararlar almaktan kaçınılmalı. Türkiye'nin komşularıyla olan sınır meseleleri veya bölgesel güvenlik konuları da odak noktasına gelebilir. Eğitim reformları, yüksek eğitimle ilgili tartışmalar veya uluslararası akademik işbirlikleri bu yeni ayın önemli konularından biri olabilir. Özellikle yurt dışı burs programları, akademik değişim anlaşmaları veya eğitimde dijitalleşme konuları gündeme taşınılabilir. Yeni ayın Yay burcunda olması hukuk sistemine dair yeni düzenlemeler, reformlar ya da tartışmaların gündemde yer alabileceğine işaret edecektir. Türkiye'de mahkemelerle ilgili süreçler, hak arayışları ve özgürlüklerle ilgili meseleler öne çıkabilir. Yeni bir yasal düzenleme gündeme gelebilir. Diğer yandan Yay burcu medya ve yayıncılığı da temsil ettiğinden bu yeni ayda medya alanında yeni bir dönem başlatılabilir. Yeni haberleşme kanalları veya dijital platformlarla ilgili düzenlemeler yapılabilir. Türkiye'de basın özgürlüğü ve medyanın gücüyle ilgili tartışmalar bu yeni ay ile daha çok gündeme gelebilir. Turizm sektörü ise yeni yatırım ve projelerle canlanabilir. Yay burcundaki bu yeni ay yurt dışından gelen turistlerin sayısını arttıracak veya Türkiye'nin turizm imajını güçlendirecek hamlelere işaret edebilir. Türkiye'nin kültürel miras projelerinde veya uluslararası tanıtım faaliyetlerinde yenilikler yapılabilir.
Ayrıca gezegenlerin yeni ay ile etkileşiminde ise Merkür Retrosu yeni ay sırasında devam eden bu retro yeni başlangıçlara dikkatli olunması gerektiğini vurgular. Özellikle dış politika veya hukuki süreçlerde geçmiş meseleler tekrardan gündeme gelebilir. Neptün Retrosu ise ideallerin ve vizyonların netleşmediği bir dönemde olduğumuzdan bu yanıltıcı bilgilere dikkat edilmeli. Venüs-Uranüs üçgen açısı ekonomi ve finans alanında beklenmedik pozitif gelişmelere işaret edebilir. Yeni yatırım planları veya reformlar gündeme gelebilir. Türkiye'nin doğum haritası ile ilgili etkileşimlere baktığımızda ise Türkiye'nin 9. evi yani uluslararası ilişkiler ve hukuk ve 3. evi medya ve iletişim bu yeni ay sırasında özellikle etkileniyor. Yani uluslararası müzakereler ve yurt dışı temaslar hız kazanabilir. Hukuki düzenlemeler ve eğitim sistemi ile ilgili yenilikler gündeme gelebilir. Medya sektöründe beklenmedik haberler veya düzenlemeler öne çıkabilir. Bu yeni ayın uyarıları ve fırsatlarına baktığımızda ise dış politikada hızlı kararlar almak yerine diplomatik süreçlere önem verilmesi gereklidir. Çünkü Merkür Retrosu ve Neptün etkisi yanlış anlaşılmalara açık bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Eğitim ve hukuk alanında yapılacak yeniliklerde eksiklikleri tamamlama fırsatları doğabilir. Yay burcundaki yeni ay, Türkiye'nin inanç ve ideoloji tartışmalarından yeni bir boyut açabilir. Bu süreçte toplumsal kutuplaşmalardan kaçınmak önemli olacaktır. Sonuç olarak bakmamız gerekirse 1 Aralık'ta Yay burcundaki yeni ay Türkiye için önemli bir dönemi başlatıyor olacak. Uluslararası ilişkilerden hukuka, eğitimden medyaya kadar geniş bir alanda yenilik ve fırsatlar öne çıkaracak. Ancak Merkür Retrosu gibi etkiler nedeniyle hızlı kararlar yerine dikkatli analizler yaparak hareket edilmesi gereken bir dönemdeyiz. Toplumsal, ekonomik ve politik alanlarda bu enerji doğru yönetildiğinde olumlu sonuçlar doğurabilir. Videoyu bu noktaya kadar izleyip, beğenip, takip edip, paylaşıp, yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.